Neşemize rağmen omuzlar oynuyordu sizin de, yüz ciddi. Hani yüz haberlerde bildiren muhabir edası ama omuzlar oynak idi. Racon bu mudur? Yüzde belli bir ciddiyet. Efendim?
Türkiye, Türkiye. Teyp olsa oynarlar. Türkiye ayaklar almadı.
O nasıl laf canım?
Bunlar
Nasıl laf öyle? Ya hanımefendiler türküyü beceremediler mi? Hı hı. Beceremediler türküyü. Kamuoyu ikiye bölünmüş vaziyette. Size göre sağ taraf türkünün kotarıldığı, size göre sol tarafta türkünün bir şekilde halledilemediği yolunu. Soracağız uzmanlarına bir. Seni de boş bırakmaya gelmiyor annem, hemen kaymışsın oraya. Efendim diyorlar ki türküyü beceremediler, onun için kızlarımız marifetlerini sergileyemediler diyorlar.
Unuttuk yavrum biz. Ben 63 yaşındayım. Benim de şimdi 16-17 yaşında çağım olsaydı bütün bu halkı oynadım ben.
Zamanında kalmış o.
Zamanında tabii işte şimdi artık unuttuk, yaşlandık.
İsim neydi sizin, affedersiniz?
Benim ismim Ünzüle.
60 kişiyi aynı anda oynatan Ünzile sen misin?
O 60 kişi, 500 kişi oynadım ben.
Ağızda diş kalmayınca, yaş 60'a da gelince porselenler yapılmış.
Evet, evet.
Sağ mı amca?
Sağ.
O mu yap? Ünzile Hanım'la ilgili bilgileri direkt kendisine almıyorsunuz.
Ablam oluyor. Ablam da onun için bildiği için konuşuyor.
Evet, her sanatçının muhakkak ki bir menajeri vardır.
Evet. Oğlum yaptırdık dişlerimi. Oğlum Almanya'da.
Oğlunuz yaptırdı.
Hı hı.
Sizin dişleri annem kim yaptı?
Benim de büyük oğlum yaptı yavrum, sağlık memuru Çorlu'da.
Bu başınızdaki örtü
Örtü de bizim işte böyle çalınıyoruz biz yavrum.
ismi
Eskiden biz cember dille eskiden.
çember.
Cember.
Ne bu, ipek mi, pamuklu mu?
Hiç iplikten dokunuyor bunu, el dokuması.
Kendiniz mi dokurdunuz?
Bu halk eğitimlerde kendimiz de dokuyorduk. Şimdi buralarda da halk eğitimlerde şimdi yeni öğretimler var.
Kalmadı mı artık bunları dokuyanlar?
Var var dokuyorlar. İmam Hatiplerde şimdi yenice baştan öğrenci öğretiyorlar. Bunları dokuyorlar şimdi yeniden.
Adamla aranız iyi mi?
Ye zararı yok işte yavrum, iyiyiz Allah'ıma şükür. Yaramız olmamış bu yaştan sonra değiştireceğim be yavrum.
Yani lafı azıcık tersinden anladın gibi geliyor be annem ya.
Yok değilin değil, neyin yavrum neyin?
Ha direkt iyi mi dedik aranız? Bu saatten sonra değiştireceğim mi diyorum ben, onu mu soruyorum canım?
Ya kötü olsa bile değiştireceğim. <laughs> Kötü olsa bile değiştireceğim.
Görmüşsün eziyetini, zar ki konuşuyorsun.
Tabii yavrum tabii.
Televizyonda seyrettiği zaman kızmasın.
Kızmaz kızmaz, niye kızacak?
Evet, nasıl ki Ünzile Hanım'la ilgili soruları kendisine değil ablasına soruyoruz. Sizin isim neydi?
Zübeyde.
Zübeyde Hanım'la ilgili soruları da hanımefendiye sormakta fayda var. Çünkü cevaplar oradan geliyorlar. Siz efendim gelin hanımın
yengesi.
yengesi.
Evet.
Nereden biliyorsunuz hanımefendinin beyinin kızıp kızmayacağını?
O da benim amcamın hanımı.
Ha, beyi amcanız.
Hı hı.
Biraz eziyet etmiş.
Ya.
Ya.
Zamanında etmiş.
Yeğenden al haberi.
Zamanında etmiş.
Kına dediniz. Kına nerede?
Anadan doğdu da dünyaya geldi. Anadan doğdu da dünyaya geldi. Melekler kanadını altına aldı. Allahümme salli salli ala Muhammed.
Muhammed alemine gelir Muhammed.
Yeşil alemine gelir Muhammed. Muhammed Mustafa nurdan değil mi?
Mustafa ondan değil Muhammed Mustafa nurdan değil mi?
Muhammed Mustafa nurdan değil mi? Benim canım Hak'a kurban değil mi?
Canım sana kurban değil mi? Allahümme salli salli ala Muhammed.
Allahümme salli salli ala Muhammed. Yeşil alemine gelir Muhammed.
Muhammed gelir
Siz sık sık dirsek yer misiniz kız kardeşinize?
Ya.
Ya şimdi bu pek bilmiyor. Bakacağım da başka yere yönleniyor.
Ama öyle öyle olmaz ki ben yani.
Ya.
Olabilir, şaşırabilir.
<laughs> Ya şaşırırsa sussun o zaman.
Ya bu yani affedersiniz, devlet kanalı korosu değil ki bu, herkesin ezberli önünde yazmıyor ki canım.
Bilmiyorsa. Şimdi ben bir tarafı söylerken o
Tabii.
Ya o kısmını muhtemelen kaçırdınız.
bir tarafa geçiyor.
Yanlış yapmaya gelmi ter içinde kalmış kadıncağız.
Ya.
Bir yerde yazık. Eskaza yanlış yaptığında bir dirsek, bir dirsek ki maşallah sağ taraf sağlam sizin. Annem adam çektirmiş sana.
Azıcık yiyorum bunu.
Ya benim <laughs> yavrum sen.
Kardeş de az bir şey çektirmiş.
Ya.
Allah yardım etsin.
Benim yardımcım Yüce Allah olsun yavrum. Yardım oldu be kıymetli Allah'ım. Oldu şükürler Mevlam'a yavrum.
Amin.
<laughs>
Kınalim ben sene, yak ellere ellere, pişman ettim gelsene, yak ellere ellere.
İsminiz efendim?
İsmim Suzan.
Suzan.
Evet.
Yaş ayıp olmazsa annenizin en büyük yardımcısı gidiyor.
Yaş 20. Evet benim.
Damat ne iş yapar?
Ama çalışıyor.
İlla ki yani işsiz olana pek bu aralar vermiyorlar. Kız da ne iş yapıyor?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum.
Gelin damadın ne iş yaptığını bilmiyor.
Evet.
İsmini biliyor musunuz çocuğun?
Bilmiyorum.
Suretini bilir misiniz?
Bak.
Kendisine.
Mustafa kendisi.
İsmi Mustafa.
İsmi Mustafa.
Görüşmüşlüğünüz var mı?
Akraba akraba.
Akrabamız.
Zaten burada soruları niye biz direkt muhatabına soruyoruz ki? Kimmiş damat? Oturun.
Akraba yavrum akraba.
Nesi oluyor kızımızın?
Emmisinin kızını almış oldu. Ha emmisi ikisi babalara kardeş.
Bir de bunu anlasam.
Aha. İkisi anası kaynasıyla kız gelinin babası kardeş. Amca uşaklar, amcaları.
Akrabanız
Amcamın kızının oğlu.
o kadar da yakın. Yakın. Amca kızının oğlu.
Yakın.
Tanırsınız, bilirsiniz.
Tabii biliyorum.
Görücü usulü mü oldu, siz kendi aranızda mı anlaştınız?
Görücü usulüyle oldu.
Ve Mustafa sizle konuşmadı mı?
Konuştu.
Ne dedi? Ne haber? Bu kadar. Hani, iyiyim. Ben de iyiyim. İyisin. Farz-ı misal siz beyinizle evlenmeden önce konuşabildiniz mi? Hiç konuşmuştunuz mu?
Biz de amca uşağıyız. O levimiz daha böyle yakın yakınıydı. Hiç uzak değil. Nerede konuşacak ayol? Atın bir yanında.
Ne bileyim nerede istiyorsan orada konuş annem yani, laf mı? İster sokakta konuş, ister affedersin dükkanın önünde konuş, çeşme başında konuş.
Ya yoktu ben böyle konuşma yoktu yavrum. Yoktu ben böyle konuşma yoktu. Nerede?
Çok affedersin anneciğim ben.
Böyle. Ya.
Nasıl alıyordun yaşma eniştemi görünce alsana.
Ha böyle bir yaşma kaldım işte boyuna kaçardım aman yavrum şimdik de. Bir günlük yola kaçıyorduk yoktu ben. Ne geldi şimdik kaçma yok bir şey.
Çok affedersin. Adamın sana hiç seni seviyorum dedi mi?
Demez mi benim uçu öldü o hayol.
Kaç çocuk var?
Dört yavrum, üç oğlan bir kızım.
Allah bağışlasın.
Amin yavrum cümleyle.
4 çocuk var ama eşimize hala pek pas vermeyiz. Yüz vermiyoruz pek yani. Size der mi beyiniz?
Ne?
Sevdiğini söyler mi size?
Tabii canım, söylemez mi? Severek aldık birbirimizi.
Of. Hava biraz 1500 ola... Mumlar ne olmuş efendim?
Üflettirelim diyorum. Kaçırdı.
Yanında kimseler yok. En son ben varım.
Siz de gidince
Yalnız kalıyorlar.
biraz buruksunuz ondan.
Evet.
Çünkü en son kız evde bir başka oluyor.
Doğru.
Aklınız kalacak mı burada? Gözünüz arkada kalacak mı?
Öyle konuşma.
Tabii kalacak. Babam yaşlı.
Allah hayırlı etsin.
Amin. Hoş geldin oğlum.
İnşallah. Hoş bulduk anneciğim. Elini öpeyim.
Sağ ol oğlum. Öyle çok olsun.
Allah yerine yakıştırır inşallah.
İnşallah oğlum.
Mesut bahtiyar eder.
Amin inşallah.
Çok zor.
Zor. Dalımın biri duruyordu da gitti.
Kız başka mı oluyor anne için? Yani evlat evlattır da.
Hepsi evlat ya oğlum. Ama işte en sonuncusu demek ki zor oluyor. Tabii. Öteki gideli 2 sene, 3 sene oluyor. Bunun büyüyeceğiz. Birisi Oğlum yemeyip de onlar beni görmüyor, ben onları görmüyor.
İyi mi gelinlerle aranız?
Neyle çok şükür hepsi de iyiydi.
Dünyanın en geçimli kayınvalidesi gelin için görmediğin kayınvalidedir.
Evet.
Kayınvalideyi görmezsen tadından yenmez.
Hepsi, evet hepsi kıymetli.
Vermeseydiler sizi Mustafa'ya kaçar mıydınız?
Yok hayır. Kaçmazdım.
Kaçmazdın. Sizi eşinize vermeselerdi kaçar mıydınız?
Ben zaten kaçtım oğlum. <laughs> Birbirimizi <laughs> sevdik. Beni götürdü.
Niye kaçtınız efendim? Vermediler mi size?
Vallahi isteyen de, evet isteyen oldu yemez. Çünkü adam, ya ötesini ben anlatmam, boş ver. <laughs>
Kime soracağız?
Nişanlıydı. Bak benim görümcem.
İlla anlatacak biri vardır köyde.
Nişanlıydı. Benim beyim de askerdeydi. Bunun büyüğü oluyor. O askerdeyken bu kaçmış. Hani böyle köyde usul işte öğretmişler bunu. Eşinin de çocuğu olmaydı öteki karıdan. Bu da o zaman bunu öğretiyle cahillik işte ona kaçıyor. Durdu.
Evli bir adama mı kaçıyor kendisi?
Evet, daha kuması duruyor.
Kim öğretmiş efendim size şöyle kaçılır böyle kaçılır? Kursu mu var bunun?
Yok be yavrum. Yani nereye gitsem bileyim peşimdeydi. Nereye gitsem yani suya da gitsem peşimde izlerdi. Oduna da gitsem peşimde izlerdi. Bir gün öyle bir gün böyle işte beni odun dağından aldı götürdü.
Hayır deseydiniz?
Diyemedim.
Bağırıp çağırsaydınız?
Kimse yoktu.
Ha. İstemiyorum deseydiniz?
İstemeyin desem de zorla yine götürdü. Elinde tabanca vardı. Hep.
Hocam insan sevdiğini vuracak hali yok herhalde yani.
Hayır ben gitmeyeceğim. Hani geride kaldıkça hani ben tabanca gösterdi bana. Cahillik de bir yandan.
Korkmuştur da.
Korktum gittim.
Sevdiniz mi adamı?
Sevdim tabii. Sevmesem bu çocuklar olur muydu be yavrum? <laughs>
Nar çiçeğim, asal yüzlüm, seni goncam kömür gözlüm.
Size ne oluyor? Siz niye ağlıyorsunuz?
Ne alıyor?
Kız alıyorsunuz, ağlıyordunuz az önce.
Evet kızım.
Dayanamadı, ağladı işte.
Annem sen.
Ya yengem ağlayınca ben de ağladım işte. Dayanamadım.
Yengeni zamanında tabanca zoruyla kaçırmışlar biliyor musun?
Ya işte dayanamadım işte. Bırak şunu. Dayanamadım işte.
Onu sormuyorum ben ya, başka bir şey soruyorum.
Akraba olduğumuzdan dayanamadım işte.
Tamam ona bir şey demiyorum.
Ha.
Tabanca zoruyla kaçırmışlar kocası biliyor musun?
<laughs>
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Köyde oturuyorsun.
Yani
Burada değil, burası. Köyde.
Sakıcık mahallesinde.
Yine ama
Oğlum şeyde, Çorlu'da.
Çorlu'da mı oturuyorsunuz siz?
Oğlum, çocuklar.
Zorluk çıkarmadılar mı? Biz uzağa kız vermeyiz demediler mi? Köy kızını özellikle istemenizin tabii en doğal hakkınız da sebebi nedir efendim?
Köy kızı bize iyidir.
Ev işini yapar, gıkı çıkmaz. Kaynananın lafından çıkmaz.
Çoluğumuza
Kaynanayla beraber oturur.
tabii.
Tabii. Biliyor muydun kayınvalidenle beraber oturacağını Suzan?
Biliyordum.
Getirdiniz mi efendim kız elini açmam derse?
O açar.
Evet, çantada keklik Suzan. Açmam derse?
Açman derse gittim ben şeyine.
Ay bu takar koyun.
Gittim şeyine, altınına.
Heh. Yakalım mı kınanı Suzan?
Ah elime mor gınalar yaktılar.
Ne oldu?
Elini açmıyor.
İlginç. Enteresan. Bir kına geçmiyor ki gelin elini açmasın.
12 yaşımda gelin
Yarım değil değil mi tam? Çeyrek falan takarlar da genelde. Kıydık biz paraya yani. Acaba altın suyuna batırılmış. Yo bayağı mühürüyle.
Değil değil.
Değil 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 ama. Pek sarraflığımız yok ama. Buyursunlar. Hemen açtın öyle. Düğünlerin en hüzünlü anı. Kızın baba ocağındaki son saatleri. Bir yandan düğün telaşı, işte neşeli görünme çabası ama artık vakit saat gelince biraz hüzün. Nasılsın babacığım?
İyi.
İyisin inşallah.
Ziyanımız yok işte.
İsim sizin?
Ali Cioğlu.
Ali dayı. Yaş kaç?
70.
Maşallah. Kınasında konuşmuştuk Suzan'la. Dedi biraz aklım kalacak, biraz gözüm arkada kalacak. Annemle babacığım biraz yaşlı dedi. Biraz zorlanacağım ben dedi giderken. 4 kızınız var, Allah bağışlasın.
Evet, 4 kız, 4 oğlan.
Üç kıza verdik.
Evet. Son işte.
Son kızımız da dünya evine gidiyor artık, kendi hayatını kuruyor. İlk giden kız mı daha zordu?
Bu zor, bu zor. Son zor.
Son daha mı zor? Ama kız babaları için bu kaçınılmaz bir yerde. Vakit saat geliyor.
Tabi Allah'ın emri ama işte.
İlk ne zaman içiniz cız etti Ali dayı? İstemeye geldiklerinde mi? Çok da zorlamayalım çünkü artık sözün bittiği an. Kelimelerin yetmediği zaman. Suzan ilk böyle doğduğunda kucağınıza aldığınızda şu an aklınıza geldi mi? Yıllar su gibi akıp gidecek.
Gelmediydi. Büyüdükçe büyüdükçe işte sonra geldi.
Sesiniz titriyor sizin anne.
İçerisim kaynıyor.
Hüzün sadece anne babada değil. Bir abi için en onurlu anlardan biri de bacımız evleneceği zaman onun kırmızı kuşağını bağlamak. Çok zor bir görev bu. Bir yandan gurur duyuyorsunuz, bir yandan göğsünüz kabarıyor, öte yandan hüzünleniyorsunuz. Çünkü insanın bacısının evden çıkıp gitmesini seyretmek çok kolay katlanılası bir şey değil. Anne baba için mi bu gözyaşları, Suzan için mi, kendiniz için mi?
Kardeşim için. Bu benim her şeyim benim. Evimizin en sonuncusu.
Abiniz bağlasın mı kuşağınızı? Hazır mısınız?
Oy gelin nazlı gelin, oy gelin nazlı gelin, ta küçükten sözlü gelin, zalim kurşun yar mı alır, kadersiz kısmetsiz gelin. Zalim kurşun yar mı alır, kadersiz kısmetsiz gelin.
Leylim leylim leyl olsun leylim yar. Her gün akşam böyle olsun leylim yar.
Bolu'da yolumuz Bolu'nun en eski köylerinden birine düştü. Köyün eski adı Germanos ki kişisel fikrim, katılan olur, katılmayan olur. Bence biraz sevimsiz. Yeni şimdiki adıyla da Soğukçam Köyü'ndeyiz. Soğukçam Köyü'nde yani en azından bu bölüm için tatil dönüşü sakallarından anlaşılacağı üzere uzun süredir hamur açan teyzeler yoktu. Ahan da o teyzeleri Soğukçam Köyü'nde bulduk ve bakalım ne yapıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.